Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün sadece fosil egg trade yapacağız. Gerçekten neler verecek ben de merak ediyorum. Fosil egg karşılığında neler alabileceğiz? Nasıl şeyler yapabileceğiz? Bunların hepsini size göstereceğim arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, bu arada unutmadan şunu da hatırlatmak istiyorum. Benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz. Bu harika bir şey olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın 171 gün olmuş. Ben Adopt Me oynayalı. Şöyle bakalım birkaç tane 643 yıldızım olmuş. 660 yıldızıma çok az kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Daha şöyle T-Rex'i de alalım, beraberce gidelim arkadaşlar ve bir fosil egg alalım. Bak arkadaşımızın elinde de bir tane fosil egg var şu anda gerçekten. Bu da fosil egg ile beraber açtı hatta, bakalım ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Bakın arkadaşlar, şansa bakın. Aa, Delicious çıktı. Furkan abinizin adıyla Delicious arkadaşlar. Yeni petlerin isimleri neden bu kadar zor ya? Neden bu kadar upuzun isimleri var bilmiyorum arkadaşlar. Biz hepsine bence bir isim takalım. Biz öyle seslenelim Türkler olarak. Bence öyle olsun arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz. Adaya doğru gidelim. Fosil Egg'e doğru gidelim. Hatta buradan alalım Fosil Egg'imizi. Bak daha güzel belki trade'ler gelir. Şansımız biraz daha açılır diye düşünüyorum. Sanırım arkadaşlar bu ada kalkmayacak gibi gözüküyor. Yani neden kaldırmadan bilmiyorum. Ben güncelleme gelince kalkacak diye düşünmüştüm ama kalkmadı arkadaşlar. Ada hala duruyor. Bakın T-Rex de burada arkadaşlar. Mesela Fosil Egg karşılığında slot istesek arkadaşlar verecekler mi ya da başka rare petler isteyelim. Böyle şunu alalım şimdi. Bir tane daha alalım. Tamam, bu bizim için yeterli şu anda arkadaşlar. Bakalım fosil egg karşılığında bize arkadaşlarımız neler verecek. Hemen gifleri o yüzden ışınlanmak istiyorum. Burada kimse yok. Ha, varmış varmış. Bir dakika, internet zor yüklenmiş arkadaşlar. Şu anda bayağı bir kişi var. Hemen şöyle kucağımıza alalım. Trade'lerimiz açık mı bakalım. Evet, Everyon trade'ler arkadaşlar. Bir arkadaşımız burada şu anda kanguru yumurtasını trade diyor. Gerçekten akıllıca davranıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımızın yanındayız. Arkadaşımızın annesi de bize ulaşmış. Tatlı bir arkadaşımız kendisi. Ağlayacağım şimdi. Ağlama. Neden ağlıyorsun? Ben seni mutlu etmek için geldim. Arkadaşlar bu arada Simay'ın haberi yok yani yanına girdiğimden. Şu anda ilk defa beni görüyor. Ben onun yanına böyle sürpriz olarak ışınlandım. Annesiyle anlaştık, böyle sürpriz sürpriz ışınlandım. Bence harika bir şey değil mi arkadaşlar? Ben böyle sürprizlere bayılıyorum. Simay şimdi arkadaşlar dolandırılmış, daha önce hesabını falan çaldırmış. Arkadaşlar bak, sizi tekrar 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 uyarıyorum. Sakın ama sakın arkadaşımız diye böyle sosyal medyadan, yani sanal ortamda arkadaşınız diye hesabının şifresini ver ya da ne bileyim petlerini ver bir deneyim falan diyen sosyal medyada sanal alemde olan arkadaşlarınızı sakın kabul etmeyin. Mesela komşunuz olur, kuzeniniz olur ya da yakın bir arkadaşınız olur, mahalleden bir arkadaşınız olur, okuldan bir arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Sonuçta o insanları görebiliyorsunuz. Onlar sizi dolandıramaz o yüzden. Böyle insanlara tamam güvenin ama buradan tanıştığınız kim olduğu belli olmayan insanlara lütfen ama lütfen güvenmeyin arkadaşlar. Ben Simay'ın haberi yok. Ben diyorum ki ona videodayız diyorum. Gerçekten haberi yok. Şöyle bir Simay'la bir dans edelim. Gerçekten mi de? Evet, gerçekten Simay. Şu anda videodayız. Bence harika.
Dans ediyor gerçekten. SGG Team Bad Girl. Bu arada arkadaşlar benim Simay girdiğimi fark etmemişti ama burada sohbette SGG için ölürüm yazmış. Tabii ki kimse bizim için ölmesin. Hepimiz birbirimizi çok çok sevelim, sayalım. Bu çok önemli. Ayrıca arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen derslerinizi ihmal etmeyin. Bizim videolarımız mesela oyuna biraz vakit ayırın. Videolara biraz vakit ayırın. Ama derslerinizi, ödevlerinizi yapın. Bir sürü günde 24 saat var. 8 saat uyku uyusak diğer kalan saatleri bizim her şeyimiz için planlı olursak yeter. Ama sadece planlı olmak önemli. Abla hayalimdi diyor. Biraz öyle isteklerini yapacağız. Bakalım. Hemen bir tane onun için flay pot aldım. Bir tane de right pot alacağım. Arkadaşlar hepsini dolandırmış maalesef ki. Arkadaşımız right, flay tüm şeylerini dolandırılmış. Bu arada arkadaşlar birden videodan buraya geçmemin sebebi Simay'ın bu durumdan haberi olmaması ve şu anda oyuna girmiş olması. Ben ona bunu vermek istiyorum. Biliyorsunuz Chocolate Labrador çok yapmıştım sizin için hediye olarak arkadaşlar. Bir de yeni gelen petlerden bundan vermek istiyorum. Artık bunu da bir flay falan yapar arkadaşlar. Bence harika olur. Değil mi Simay'cığım? Simay gerçekten şu an çok mutlu. Simay nereye gittin? <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz Instagram'dan elimden geldiği kadar sizlerle irtibat halinde olmaya çalışıyorum. Ama Simay neredesin? Simay? <laughs> Simay'ı göremiyorum arkadaşlar. Durun bir dakika. Simay heyecandan nereye gitti? Ha, buradaymış arkadaşlar. Evet burada şu anda burada. Simay'a tekrar bir trade atıyorum. Arkadaşımız her şeyi dolandırılmış maalesef ki. Yani annesi de dayanamamış onun üzülmesine. Bak annelerinizi üzmeyin. Oyunda bir şey kaybettiniz diye teşekkürler, çok mutluyum diye rica ederim. Asıl ben sizi mutlu ettiğim için çok ama çok mutluyum. Bu arabayı da vermek istiyorum. Pembe pembe Simay'ın bir arabası olsun. Arkadaşımız her şeyini dolandırılmış arkadaşlar. Annesi de çok üzülmüş bu duruma. Bana da mesaj yazıyormuş. Ben hepinize gerçekten elimden geldiği kadar yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle kabul edeceğim. O da kabul etti. Bence harika. Artık Simay'ın gerçekten çok güzel petleri oldu. Right Play peti de var arkadaşlar. Bence çok havalı değil mi? Bence çok havalı. Lütfen annelerinizi burada bir şeyleri dolandırdığınız için üzmeyin. Bakın anneleriniz sizin için çok üzülüyor. Furkan abinizle beraber her zaman uyarıyoruz. Lütfen ama lütfen arkadaşlar bakın tekrar uyarıyorum. Arkadaşınız diye ben bir deneyim falan demeyin. O zaman arkadaşı sizin petinizi denemek istiyorsa arkadaşlar aileye alın. Aile de kucağına alsın ve denesin yani. Bu da bir deneme şekli. Trade yapmayın yani. Neden trade'de veriyorsunuz eşyalarınızı? Simay şu anda Chocolate Labrador'unu çıkardı. Bence harika oldu arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Simay mutlu musun dedim. Bakalım Simay'ı mutlu edebildik mi gerçekten? Seni çok seviyorum diyor. Evet diyor. Ben de seni çok seviyorum gerçekten. Hani sizi tanımasam da görmesem de arkadaşlar sizin bana karşı olan, bize karşı olan sevginizi hissediyorum. Ben de gerçekten bak tüm kalbimle söylüyorum. Böyle hani sırf siz böyle yani şey olun diye demiyorum arkadaşlar. Gerçekten sizi çok seviyorum. Elimden geldiği kadar da sizleri mutlu etmeye çalışıyorum. Ama hani ben de bir insanım arkadaşlar. Ben bir kişiyim, biz koskocaman bir aileyiz. Rüyadayım galiba diye. Hayır, gerçek, her şey gerçek Simay. Şu anda rüyada falan değilsin. Büşra abla sana fosilekten sana ışınlandı ve geldi. Hayallerini gerçekleştirdi. Böyle video arasında da arkadaşlar bundan sonra böyle şeyler yapmayı istiyorum. Sürpriz olarak yanınıza ışınlanacağım. Bence harika bir şey değil mi? Şimdi dedim fosil egg trade yapıyorum. Yanımda durabilirsin dedim. Yani isterse yanında durabilir arkadaşlar. Biz de videomuza devam edelim. Hadi gel Simay beraber gidelim. Ona dedim ki yeni arabanla götür bizi dedim. Yani o kadar arabam var artık ya. Evet bak Şimdi yeni arabasıyla bizi götürecek Simay. Gerçekten çok... Simay yanlış yere bindim, pardon. <laughs> Hadi Simay bakalım. Simay'ın şoförlüğü de aynı bana benzemiyor mu arkadaşlar? Bakın aynı Büşra ablası. Aa, bakta mı kaldı? Şundan dolayı mı? Aa evet, bundan dolayı olabilir arkadaşlar. Bakta kaldık biraz. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Simay ne yapıyorsun? <laughs> Simay gerçekten benim gibi kullanıyor. Bakın. Bakın aynı ben. Aynı Büşra ablası da bakmış ve öğrenmiş. <laughs> Gel gel dedim, güldüm. Aynı şoförlüğü bana benziyor arkadaşlar. Gerçekten ben Adopt Me'ye ilk başladığımda şöyle falan kullandım. Hala da böyle bir problemim var arkadaşlar. Bak gülüyor da. <laughs> Gidiyoruz Simay şimdi. Bakın bakın geldik, biz geldik. Biz geldik. Bakın nasıl da giriş yaptık, gördünüz mü? Şimdi fosil egg'imizi hemen çıkarıyoruz. Hemen çıkardık. Bugün böyle bir mutlu da oldum yani. Sabah sabah birinizi mutlu ettim ya arkadaşlar. Gerçekten şu anda benden mutlusu yok. Şöyle hemen bir trade atan olacak mı bakalım. Şöyle iki tane slot istiyorum. Şu anda arkadaşlar yeni gelen slotlardan istiyorum. Anya hemen bana bir trade attı. Evet. Common slot istiyorum. İki tane. İki tane vermen gerekiyor. Vereceğim bunu karşılığında arkadaşlar. Anya şu anda bir tane veriyor sadece. Bir taneyi kabul edemem. İki tane istiyorum çünkü. Bakalım bir tane daha koyacak mı? Bir tane daha. Hayır. Design'a basmak zorundayım. İki tane istiyorum. Evet, bu arkadaşımız geldi. Bakalım bu arkadaşımız ne verecek bize bunun karşılığında. İki tane slot. Yani yeni gelen slotlardan istiyorum arkadaşlar. Yani bu fosil 2 iki tane slotla sahip olabilirsiniz. Şöyle spam atayım. Evet. Bu da olabilir. Tamam. Uncommon iki tane pet de olabilir. Yeni gelen petlerden onu istiyorum ama arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yeni gelen petlerden istiyorum. Hayır, kabul edemem. Bir tane koydu. Şu anda iki tane pet istiyorum arkadaşlar. Bunun mantığı ne biliyor musunuz? Yani bunun karşısında iki tane normal istediğim bir pet istiyorum. 4 tane yaptığımda onu neon yapacağım ve neonu tradeleyeceğim. Gerçekten çok harika bir taktik bu arkadaşlar. Maalesef ki bunu kabul edemem. Bunun karşılığı bu olamaz. Hemen başka bir arkadaşımız yok mu? Başka bir arkadaşımız yok mu? İki tane slot. İki tane slot diye spam yapıyorum. Şu anda bir tane arkadaşımız daha geldi. Bakalım iki tane slotu bize verirse eğer ben bu trade'i kabul ederim. Hadi yapabilirsin. Hayır tabii ki de oyuncaklardan veriyor. Design'e basmak zorundayım. Başka bir arkadaşımız yok mu? Hemen biraz daha spam geçelim arkadaşlar. İki tane slot. Yani fosile karşında iki tane slot istiyorum arkadaşlar. Slot da gerçekten öyle çok büyük bir pet değil yani. Common bir pet arkadaşlar. Hemen bir arkadaşımız daha geldi ama trade'i kaçırdık bu arada. Arkadaşlarımız bana slotu verirler. Neden verirler biliyor musunuz? Ben şu anda T-Rex ya da Ultra Ray bir pet çıkma olasılığı var. Ama ben onlardan bir yani normal uncommon bir pet istiyorum arkadaşlar. Maalesef ki şu anda arkadaşımız yine koymuyor. Dejlerle basmak zorundayım. Biraz daha spam yapalım. İki tane slot istiyorum. İki tane slot. Yani bu fosil 2 karşıda ben bunu 4 tane yaptığımda gerçekten değerlendireceğim arkadaşlar. Nasıl trade yapılır? Fosil egg'le ne kadar güzel itemler sahibi olabilir? Böyle size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız daha geldi. Bakalım fosil egg karşısında iki tane slot bana verecek mi? Ya tamam, aynısından verirsen olur ama. Ama gitti. Neden gitti? Alabiliriz arkadaşlar. Burası biraz zaten kalabalık da değil yani. Şu anda az olduğu halde nasıl fosil egg'i tradeleyeceğimizi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane slot diye spam attım tekrar. Evet arkadaşlar, şu anda mecburen yeni bir server'a ışınlandım. Maalesef ki bugün internetlerde bir sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden şu anda Yankı da yanıma geldi. Abla diyor, efendim ablacığım. Şimdi burada biraz trade yapacağız. Bakalım. Amacıma ulaşamıyorum arkadaşlar. Aslında amacım böyle bir şey değil. Hemen tekrar spamımızı yapalım. İki tane slota fosil 2 veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım kimler bana trade atacak. Evet, bir tane şu anda trade geldi. Bakalım iki tane slot verecek mi bize arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir taktik bu şu anda bu. Hemen bakıyoruz. Slot. İki tane slot. Hadi yapabilirsin. Dejden'e basmak zorundayım arkadaşlar. İki tane slot istiyorum, arkadaşımız öylece kabul ediyor. Öyle bir şey var mı? Öyle bir şey var mı? Yeni bir server'a girdik arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Amacım şöyle bir şey. Zaten bunu kesinlikle vereceklerdi. Çünkü bunda Ultra Rare ya da Legendary çıkma şansı yüksek fosil egg'te. Ama arkadaşlarımızın elindeki uncommon common petler onlar için çok değerli değil. Mesela ben slottan örnek vermek istiyorum veya bayağı başka bir petlerde isteyebilirsiniz siz bunların karşılığında. İki tane veya üç tane isteyebilirsiniz nasıl tutturursanız. İşte mesela slot yazalım şuraya. Hemen slot yazalım şuraya. İsteğimi başaramadım arkadaşlar çünkü internetim gerçekten çok yavaş. Trade'lerde biraz aksama falan oluyor. Trade gelmiyor. Trade'leri kabul edemiyorum falan, böyle şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Ama örneği ben size anlatayım. Ne anlatmak istediğimi size anlatmak istiyorum. Mesela 4 tane bundan yaptığımız, bundan aldığımızı düşünün böyle. Yani 2 tane yumurtadan 4 tane bundan aldığımızda şöyle bir neon slot yaptığımızı düşün ama fly ride'ı yok arkadaşlar. Öyle düşünelim. Şöyle kucağımıza alıp gidiyoruz mesela. Bunu neon yaptığınızda 2 tane yumurtayı 4 tane slota çevirip onda neon yaptığınızda hemen gidelim. Arkadaşlar yine yeniden yeni bir server'a girdim. Gerçekten bu videoya çok devasa like'lar istiyorum. Gerçekten sizin için çok uğraşıyorum. Sizin hani böyle çok değerli petlere nasıl sahip olabilirsiniz? Bunun karşılığında nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstermeye çalışıyorum. Elimde neon slot olduğu için bunu yaptım. Siz başka petleri de böyle böyle fosil egg'lerinizi böyle fazla fazla değerlendirebilirsiniz. Mesela şu an bana bunun için arkadaşlarımız ne verecek? Bakın neon slotum var artık. Yani bunu iki tane fosil egg'ten elde ettim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bu taktiği deneyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, right bir tane pet veriyor ve çok da değerli legendary bir pet alıyorum bunun karşılığında. Bence gerçekten ama gerçekten bayağı güzel bir şey. Ama Dejder'e basmak zorundayım. Bu arkadaşımız bize neon slotumuz için ne verecek? Arkadaşlar bakın Ray pet alıyorum şu anda, görüyorsunuz. Bunun karşılığında ne kadar değerlendim. Bunu fly ride olmasına gerek yok. Gerçekten legendary çok değerli petler elde edebilirsiniz. Dejder'e basmak zorundayım. Bakalım başka kimler neler verecek. Hatta şöyle biraz trickslerini de gösterelim arkadaşlarımıza. Biraz daha coşsunlar bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşımız tekrar geldi. Bakalım bunun karşısında ne verecek? Bunu veriyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir takas olur mu? Kesinlikle güzel bir takas olur. Çünkü hem Ray bir pet arkadaşlar hem Neon'unu veriyor arkadaşımız bunun için. Hani şu anki petlere gerçekten ilgi fazla arkadaşlar. O yüzden bu petleri değerlendirin. Şimdiden değerlendirin. Onları neon yapın, commonlarını, uncommonlarını ve böyle trade'leyebilirsiniz arkadaşlar. Slot için 4 tane yumurta açmanıza gerek yok. 2 tane yumurtayı yanınıza alıp böyle tradeleyip değerlendirebilirsiniz. Tekrar geliyor arkadaşımız ama biraz ben teklifi arttırmasını istiyorum ki şu anda teklifi arttırmaya çalışıyor arkadaşımız. Yanında da böyle aksesuarlar falan veriyor arkadaşlar. Ama şu anda kabul edemem. Dejden'e basmak zorundayım. Evet, bir arkadaşımız daha geldi. Bakalım bu arkadaşımız bunun karşısında bize ne verecek? Hemen bakıyoruz. Evet, bekliyorum. Arkadaşlar Dodo'yu veriyor karşılığında. Bakın arkadaşlar, Dodo'nun sahibi nasıl? Hayır, ben bunu asla kabul etmem şu an. Ultra Rare bir tane right pet koydu ama Dodo'yu da vereceksin şimdi.
Arkadaşlar böyle Decline'e basın ki teklifler artsın. Çünkü bu neon bir pet, yani Dodo'yu karşılığında gerçekten alabilirsiniz arkadaşlar. O arkadaşımız hani birazcık teklifi azaltmaya çalışıyor. Öyle bir şey yok falan gibi göstermeye çalışıyor bize. Şu anda neon file bir common bir pet koyuyor. Ama bunun karşılığı olabilir mi? Şu anda o otur bunun karşılığı olamaz ama bir sürü de pet sahibi oluyoruz. Ama Decline'e basmak zorundayım. Hemen yeni bir arkadaşımız geldi. O arada gitmiş maalesef ki. Evet, Amber tekrar geldi. Bakalım teklifi yükseltecek mi? Hemen bakıyoruz. Yine bunu koyuyor. Amber gerçekten çok güzel bir teklif sunuyor arkadaşlar bize bu arada. Bence yani bunun üstü zaten bu teklif. Bunun sahibi de olabiliyorsunuz. Harika bir şey değil mi? Bu bir de kaldırılmış pet arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? Tamam, ben de kabul ettim. Ben de kabul ettim. Onun artık bir slotu var. Benim de çok güzel bir giyim var. Hem de neon arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Oh my god diyor. O da oh my god diyor. Sevindi arkadaşlar. Mutlu musun? Ben de mutluyum gerçekten arkadaşlar. Şuna bakın, neon bir artık petim var. Ve bu pet kaldırılmış pet arkadaşlar. Rare bir pet ve değerli bir pet. Şu an bakalım buna ne teklifler gelecek. Evet, XX Lemon geldi. Bakalım XX Lemon bunun karşısında bize ne verecek? Dragon mu Legendary? Ve arkadaşlar inanmıyorum. İnanmıyorum. Tekliflere bakın arkadaşlar. Neler sahip oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, benim verdiğim taktik gerçekten çok güzel. Şu anda iki tane fosil egg'i ne kadar değerlendirdiğimi anladınız mı şu anda benim demek istediğimi? Gerçekten çok değerlendi ama Decline'e basıyorum. Şu anda bir tane daha trade geldi. Arda arda trade'ler tabii ki akar arkadaşlar. Kaldırılmış bir pet aldık şu anda. Play Ride bunu veriyor. Ride bir at veriyor. Bunu veriyor. Başka başka. Bakın arkadaşlar ne kadar teklifler çoğaldı ama şu anda Decline'e basmak zorundayım. Bakalım hadi. Hadi teklifler şu anda çok arttı arkadaşlar. Ben aşırı aşırı heyecanlıyım. Size göstermek istediğimi gösterdiğim için çok ama çok heyecanlandım arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız daha geldi. Hemen ona da bakalım. Hemen ona koydum. Bakalım ne verecek. Right bir inek veriyor. Shiba veriyor. Başka başka. Hayır. Kesinlikle olmaz. Decline'e basmak zorundayım. Arkadaşlar ne kadar değerlendirdik gördünüz mü? Tüm petlerin yani ultra rare petleri alabiliyoruz. Yeni petlerden alabiliyoruz. Eski petlerden alabiliyoruz. Şu anda yani bunu almam benim bir şansım arkadaşlar. Siz de böyle gerçekten şu andaki petleri, uncommon, common petleri böyle neon yapıp değerlendirebilirsiniz. Free ride olmasına gerek yok. Gerçekten bunun mesela normal free'ini alırsınız. Normal ride'ını alırsınız. Onu da trade'de çok güzel kullanabilirsiniz. Ben size son olarak da bu arkadaşımızı kabul ederim. Ben size göstermek istediğimi gösterdiğimi düşünüyorum. Gerçekten petlerinizi nasıl değerlendirdiniz bunu gördünüz. Kısmını koyuyor ama bunun karşılığı kesinlikle değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Evet, o arkadaşlar şu anda kanguru yumurtası da koyuyor. Kanguru yumurtası da gerçekten çok değerlenecek arkadaşlar. Bir an önce herkes verirken kanguru yumurtalarını alın bence arkadaşlar. O da bir mesela nasıl söyleyeyim, Golden Egg kadar değerli olacak gerçekten trade'de bir gün gelecek. O yüzden kanguru yumurtalarınızı açmayın arkadaşlar. Öyle dursun. Günü geldiğinde değerlendirirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.